Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Pass'ı alıp Belle'yi maxlayacağız. Eğer Brawl Pass'tan Squeak de çıkarsa onu da maxlarız. Eğer maxlayabilirsek, tam bilmiyorum ne kadar olur. Şimdi şöyle gelelim. Brawl Pass'ı alalım. Evet gençler, şimdi Brawl Pass'ı aldık. Oyunun sesini azıcık kısalım. Şimdi gelelim şuraya. Eğer Squeak çıkarsa da onu da maxlayacağım gençler. İlk önce Belle'yi alalım gençler.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Colt'un skinini alalım. Şimdi gidip skin'i alalım. Altın Belle'yi alalım. Aşağıda da bir iki güç puanı var gençler.
Come on, let me show you how it's done.
Eğer Squeak çıkarsa onunla da maxlamayı deneyeceğim. Aşağıda altı yüz güç puanı var. Şey, normal Brawl Pass'ta. Şimdi mega kutuyu açmaya başlayalım. İnşallah Squeak de çıkar. Evet. yüz altın. Belle'yi maxlayalım. Squeak çıkar mı sizce gençler bu kadar kutudan? Bence çıkar ya. Onunla maxlamayı deneyeceğim ama. İnşallah erken çıkar. Güç puanını bırakalım. En son alacağım güç puanlarını. Altını alalım dur. Altını bırakmayalım. Evet. Altını da alalım. Mega kutu. Rozetleri de alalım gençler. Rozetleri bırakmayalım. Şey, kutuyu alalım. Rozeti de alalım. Güç puanını bırakalım. iki yüz altını alalım. Büyük kutudan İnşallah Squeak çıkar gençler. Bence çıkar gibi düşünüyorum ama inşallah çıkar. Rozeti alalım. Mega kutuyu açalım. Çıkmaya da bilir Squeak. Şu an korkuyorum. Çıkmadı gençler sanırım. Biraz daha var. Emojileri alalım. Altını da alalım. Rozeti alalım. Güç puanını bırakıyorum en son. Squeak çıkarsa güç puanını ona vereceğim. Bir dakika gençler. Bir Belle'yi şöyle basalım. yedi seviyeye gelir belki.
Time to shoot and loot. Out of my way, Greenhorn. The Gold Arm Gang says hi.
Tamam, yediye bastık. Sona doğru gidelim mi? Az kutu kaldı sanırım. Şurada bir şey bırakmışız sanırım. Tamam, güç puanıymış.
Büyük kutu. Bir şey çıkmadı. Emoji, altın. Emoji. Emoji. Evet gençler, Squeak çıkartamadık. Çok güzel. Bele'yi maxlayacağız o zaman. Şimdi bir güç puanlarını bir Bele'ye alalım. Şöyle. Bir basalım ilk önce Bele'yi.
Yeah, this ain't no glove of love.
Aa, zaten dokuza basıldı Bele.
Oh, that's gonna leave a mark.
Güç puanına gerek kalmadı gençler. Eğer Squeak çıkarsa Squeak'i maxlayacak kadar güç puanı var mı bilmiyorum. Bir bakalım şöyle. Arada altın kaynamış. Şunu da alalım. Bayağı güç puanı var. Emoji bırakmışız. Burada da bırakmışız. Burada da bir emoji var. Emojileri almamışız. beş yüz, bin güç puanı, bin yüz güç puanı, bin üç yüz güç puanı, bin dört yüz, bin beş yüz, bin beş yüz elli, bin beş yüz elli güç puanı var gençler. İnşallah maxlanır karakter.
Time to turn and burn.
dokuz seviye belemiz var. Altın beleyle oynayalım bari.
Gotta get a hot start.
Şunlardan bir tane küçük kutu, kutu açayım, belki bir şey çıkar. Squeak'i zaten rahatlıkla maxlarız. Tamam, bir şey çıkmadı. Şimdi beleyle bir el atalım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Bele'nin yıldız gücü çıkmadı ama sonra çıkartırım ben onu.
Now, come on, let me show you how it's done.
Ha, bir de gençler, Amber'in yeni kostümü gelecek. Onu da şey yapmamı istiyorsanız, almamı göstermemi istiyorsanız videoda yorumlara yazın, unutmayın. Oyunun sesini kısayım ben. Bir dakika gelme.
Show some respect.
Lan dur canım da olsun bir.
Yeah, this ain't no glove of love.
Ultisini de deneyelim şöyle.
Bang.
Sekmedi. Altın bele çok güzel gençler ya. Altın beleyi seviyorum. Dur, bomba varmış.
The wrong ma. Oh, did you burn yourself?
Zaten bunlar bot gençler. O kadar sıkıntı olmuyor.
I'm the leader of the gang.
Oo, Bele'nin görevi var.
I'm shoulder to the holder.
Gençler bir ben Bele'nin görevini yapayım. İki tane büyük kutu gelecek. Onları da sizinle beraber açayım. Sonra videoyu bitireyim.
Shoulder to the holder.
Evet gençler, şu an görevin son elindeyim. on dördüncü, on beşinci el yani. Bu elde kazandığım görev tamamlanacak. Sonra iki tane büyük kutu açacağım. Sonra videoyu kapatacağım. İnşallah büyük kutulardan ya yıldız gücü ya bir şey çıkar. Çıkmazsa da canı sağ olsun oyunun. Hadi şunları da indireyim.
Şunlara vurayım da sekerken. Ben de şunu alayım. Şu Elfer'in üstümüze doğru. Tamamdır, hallettim. Bu oyunu da keselim. Lan. Bir vuramadım. Öldü zaten bu. Belediye daha alışkın değilim. O kadar iyi oynamıyorum şu an.
Gotta do everything myself.
Gel buraya Elfer'im. Ben nasıl şu koltuğu keserim.
I got you in my sights.
Tek yedi lan ultiyle direkt ultiyle. üç bin dokuz yüz vurdu. Tamamdır. Şimdi bin jeton gelecek. Onlarla büyük kutu açacağız.
Time to shoot and loot.
bin kırk geldi hatta. İki tane büyük kutu açacağız. Ödüller. Sonuna gidelim videonun. Aa, üç tane oldu lan. iki. Bir şey çıkmadı. üç. Bir şey çıkmadı gençler, evet. Sadece Bele'yi çıkarttık. Başka bir şey çıkartamadık gençler. Bele'yi maxladık sayılır mı bilmiyorum. dokuz seviye yaptım. Maxladım yazacağım başlığa ben. Çünkü maxladık sayılır. Colt'un kostümünü denemedik ama şöyle bir göstereyim. Ondan sonra da videoyu kapatayım. Gençler abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.